Yıldız.
Malik.
Ya tatlım bir şey mi oldu ya? Yani bilmeden bir hata falan mı yaptım acaba ben? Ha?
Yok. Sen değil de galiba biz bir hata yaptık Malik.
Ha? Nasıl biz bir hata yaptık? Anlamadım ben şimdi. Nasıl yani?
Yani biz bu evlilik işini biraz aceleye getirdik galiba. Ben hazır olduğumdan pek emin değilim.
Ha. İyi. Yani ben şimdi normalde buna sevinmem lazım tabii de. Öyle mi diyorsun yani? Acele mi ettik diyorsun? İyi. Madem öyle düşünüyorsun, <laughs> bekleyelim o zaman. Tamam. Bana uyar yani. No problem. Nasıl istiyorsan öyle olsun. <clears throat>
Ya Malik ben...
Ya Yıldız ben anlamadım ki ne oldu şimdi birdenbire ya? Ha, ne oldu? Ya iyiydik, güzeldik, her şey yolunda gidiyordu ya. Yani şimdi aileler bir beklenti içine girdi. Yıldızım ya, balım. Ha? Yani ben sizin aileyle tanıştım. Annem seni çok sevdi. Abinler falan çok şeker insanlar ya. Babam 40 yıllık ata yadigarı saati oğullarına değil bana verdi ya, damadına verdi, bana verdi, bana. Bunlar çok önemli şeyler ya. Şimdi bu erteleme filan, bekleme filan araya başka şeyler sokmasın. Emin misin tatlım, emin misin Yıldızım? Ha?
Vallahi Malik'cim benim ne düşündüğüm ailelerin ne düşündüğünden daha önemli. Yani sonuçta insan bu hayatta bir kere evleniyor. Henüz hazır olduğumdan emin değilim. Neyse kalkalım mı?
Nereye kalkıyoruz ya? Niye kalkıyoruz ya? Niye? Daha yeni geldik ya. Niye kalkıyoruz? Daha birbirimizi yeni tanıyoruz biz ya. Niye kalkalım şimdi ya?
Ay ne bileyim. Eve gidip yalnız kalıp düşünmek istiyorum biraz.
İyi. Eve git, düşün. Yalnız kal. Allah'ım yarabbim. Düşünecekmiş. Düşünecek ne var bunda? Düşünecek ne var? Düşündük bizim düşüneceğimiz kadar.